Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Scania kırk ayak modunu nasıl R A R şifresi alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bu video ile ilgili yorumlara yazdınız, canlı yayınlarda sordunuz. Arkadaşlar şimdi öncelikle şurada abi yorumlarda sabitlediğim, önce tabii ki de arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğenip zil butonunu açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olur olmanız yeterli. Gerçekten çok mutlu olurum yani. Arkadaşlar şimdi buradan abi linke tıklıyoruz. Şunu kapatayım. Arkadaşlar şu Discord sunucusuna geleceksiniz, tamam mı? Ben burada açtım. Şimdi bakın kim var? Kim var kim diye oyun diye bir Discord sunucusu var. Arkadaşlar burada neredeydi o? Heh. Destek support yazıyor bak arkadaşlar. Buradan zaten ne demiş? Mesela biri yazmış şifre ne diye sormuş abi. Hemen geri dönmüşler yani. Zaten en fazla bir yirmi dakika on dakika bekliyorsunuz. Hemen geri dönüyorlar. Bakın burada zaten her şey yazıyor. Diyor ki YouTube kanalına diyor abone olduğunuzu gösteren ekran kaydını tam ekran ve, ve saat tarih gör, gör, görünecek şekilde diyor. Ekran görüntüsü alacaksınız. Ondan sonra şuraya tıklıyoruz abi. Buraya atacaksınız. Buraya dosyayı paylaşacaksınız. Ben de paylaştım. Bayağı oldu tabii. Şimdi onu bulmamıza gerek yok. Arkadaşlar bunu attıktan sonra arkadaşlar buradaki yeni modlar kısmını açıyorsunuz. Union Mods diye bir yer var. Oraya giriyorsunuz. Buradaki artık şifrelere erişiminiz şuna tıkladığınızda açılmış oluyor. Arkadaşlar yani size sunucu sunucuya giriş vermezlerse R A R şifresini açamazsınız. Arkadaşlar şu an araçla pek oynamayacağım ama isteyenler şöyle bir turlayayım abi biraz. Şu an canım çekti biraz. <laughs> Dayanamıyorum abi. Hastasıyız dede. Arkadaşlar aracımız bu şekilde dostlar. Başka arkadaşlar isteyenler bu şekilde moda sahip olabiliyor. Scania sal dorse, sal kasamız şey hal kasa pardon sal kasa diyorum ya. Hal dorsemiz var arkadaşlar araçta.
Oba. Aman abi. Arkadaşlar araç bu şekilde. Diğer videomdan da zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle nelerle oynayabiliyoruz bakalım bir tekrardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi V sekiz Kurt bu şekilde değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Şaseyi değiştirebiliyor muyuz? Yok. Arkadaşlar bu şekilde aracımız. Arkadaşlar dediğim gibi Discord sunucusundan şifre almanız gerekiyor. Aksi takdirde modu oynayamazsınız dostlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle bir tedavi edeyim abi size son kez. Arkadaşlar bu tarz içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.